Hüsamettin, bize ne yaptın böyle oğlum? Niye hepimizin vücudu farklı kafalarda? Nasıl oldu bu böyle?
Ya babacım bilmiyorum. Büyü güçlerim çok fazla güçlü şu anda. O yüzden kimi neye dönüştüreceğime karar veremedim.
Hüsamettin, Allah Allah ya. Beni neden Sonic'in kafasıyla birleştirdin? Beni kimse ciddiye almaz ki böyle.
Olsun Kerem komiser, çok tatlı duruyorsun ya. Asıl ben çok ciddi duruyorum. Şimdi ailemin yanına gidip göstereceğim.
Bunu hemen düzeltmemiz lazım. Ben bu ampul kafalı Baldi'nin suratıyla nasıl gezeceğim ortalıkta? Karizmam yok olur.
Barbie kız baksana. Ne kadar da kocaman devasa olduk. Aynen ya, nasıl böyle olduk bir anda? Kocaman olduk. Her şeyi yapabiliriz artık.
Baksanıza annemler bile devasa olmuş. Nasıl eve girecekler? Bana nasıl yemek yapacaklar?
Ya boş ver yemeği şimdi Ardacığım. Biz hemen bir ilgilenelim şu işle. Baksana kocamanız.
Ay evet ya, ama benim burnum var ya, kocaman bir burnum var. Korkunç devin burnunu almışım.
<laughs> Ya kendimi gülmekten tutamıyorum, özür dilerim ama ya hepiniz çok komik görünüyorsunuz ya. Bence en komik görüneni ampul kafalı Arda, şuna baksanıza, kafası bir ampule benziyor.
Ya Hüsamettin sus, dalga geçme benimle. Ben nasıl süper kahramanlık yapacağım bu vücutla?
Asıl sen sus Arda. Ben nasıl polislik yapacağım bu kafayla? Hüsamettin, benim vücudum neden değişmedi? Baksana hala Iron Man kıyafetim var.
Rüzgar abi, çünkü senin Iron Man kıyafetin metalden. Büyük güçlerim onu değiştiremedi. Sadece insansı vücudu olanları değiştirdi.
He, anladım. Ama yani ben de eğlenirdim ya. Beni de değiştirseydin keşke.
Oğlum manyak mısın ya sen? Sen sınıfa gel de göstereyim sana.
Fakir amcanın sesi Baldi'ninkini değişti. Olamaz ya, burada çok büyük karışıklıklar oluyor. Benim vücudum da bir armuta benziyor, baksanıza. Kerem komiserin kafası ve armuttan bir vücut, şuna bakın. Siz biraz böyle durun, tamam mı? Ben bunun bir çözümünü bulacağım. Hepinizi geri eski vücutlarınıza kavuşturacağım. Ama sadece bana biraz süre vermeniz gerekiyor. Bu süre içerisinde normal hayatlarınızı devam etmeye çalışın. Tamam mı?
Ay vallahi ben bu vücudu çok sevdim. Belki de bırakmam.
Aynen ya, baksana devasayız. Hadi gel şehirdeki hırsızları falan dövelim. Ama ondan önce benim evde bir çay içelim.
Olur Barbie, hadi gidelim.
Olamaz, şehirde yeni bir suçlu ihbarı aldım. Hemen oraya gitmemiz lazım. Polisler bana bakın.
Ha, bu Kerem komiser mi ya? Allah Allah, ne oldu size Kerem komiserim? <laughs>
Vallahi Kerem komiser benden de komik olmuşsunuz ya. O nasıl bir kafa ya?
Uzun hikaye, sonra anlatırım. Çabuk biriniz benimle gelin. Şehirdeki hırsızlar Aqua Park'a soygun düzenlemiş.
Ya Kerem komiser, bence Aquapark değil de sizin kafanıza soygun düzenlemişler ya.
<laughs>
<laughs> İyi espriydi dostum, helal olsun. Sus polis sus, çabuk benimle gel. O hırsızları derhal yakalamamız lazım. Takip et beni, tamam mı? Artık gülmeyi de kes. İşte tamamdır. Aqua Park'ın bütün hazinesini çalalım. Şu sandıkları iyice kontrol et. Sen de şuradaki kapıya bak. Ha? Bu polislerin sesi olamaz. Dışarıdalar. Çabuk silahına sarıl. Gidiyoruz. Polislerle savaşmak zorundayız. Hemen hemen koş. İşte hırsızları durdurmak zorundayız. Oradalar. Hemen buradan... Lan ne oluyor? İşte polisler burada. Ne? Bu da ne? <laughs> Kerem komiserin kafaya ne olmuş ya? Sizi manyaklar, dalga geçmeyin Kerem komiserle. Lan ben de gülmemi tutamayacağım şimdi.
Bakın sizi tehdit ediyorum. Hapse tıkmadan direkt öldürürüm. Çabuk gülmeyi kesin. <laughs> Kerem komiser, bu hayatımda gördüğüm en komik kafa ya.
Siz daha diğerlerini görmemişsiniz. Düşün lan önüme, hapse atıyorum ikinizi de. Vallahi Kerem komiser gülmekten bayılacağım şimdi ya. Oğlum bu nasıl bir kafadır Allah'ınızı severseniz ya. Lan bayıldım ha bu gülmekten. İkimiz de bayıldık. Bu yeni armut vücudumu annemlere göstermek için sabırsızlanıyorum. Bu vücutta elektrik üretilir mi ki ya? Neyse sonunda annemlerin yaşadığı apartmana geldim. Hadi bakalım içeri girme zamanı. Annemler çok şaşıracak. Ne diyecek acaba? Hadi bakalım gidiyoruz. Anne baba kapıyı açın, ben geldim. He sen de kimsin? Terbiyesiz utanmaz. Evimize ne hakla giriyorsun sen?
Babacım benim ya, sadece vücutlarımız değişti Kerem komiserle. Baksana armut kafalı vücutlu oldum yani.
Ne babası lan? Ben senin baban falan değilim. Çık git bu evden, evimizi tecavüz ediyorsun.
Ya baba gerçekten benim, neden inanmıyorsun ya? Baksana tıpkı sana benziyor vücudum. Hayatım kim gelmiş? Ha bu da kim böyle? Sen de kimsin ucube yaratık?
Bak anneni bile şaşırttın. Annen diyorum ya. Lan biz senin ailen değiliz, git buradan.
Ya ama ya ben gerçekten sizin oğlunuzum. Ben Sonic'im. Sus bakayım, cevap verme bize. Yoksa polisi arayacağız, tamam mı? Git buradan git. Manyak herif seni. Bir daha da sakın gelme evimize.
Allah Allah ya, sabah sabah çattık. Evimize nereden gelmiş böyle? Polisi arayacaktım az daha. Boş ver aşkım ya, salağın tekidir herhalde. Dilencidir bence, para istiyordur. <laughs> Ben bu vücudu hiç sevmedim. Bu vücut çok komik ve annemler bile beni tanımadı. <laughs> Ya Hüsamettin bizi normale çevir çabuk. Ben Kerem komiserin kafasını istemiyorum artık.
Evet çocuklar, dersimize hoş geldiniz. İlk dersimiz matematik. Şimdi kim kara tahtaya çıkıp 5 artı 5'in cevabını yazmak ister söyleyin.
Ay vallahi görmesem seni babam sanmayacağım ya. <laughs>
Ayça, ne dedin kızım sen? Sen mi çözmek istiyorsun yoksa?
Ay yok öğretmenim, ben nereden bileyim 5 artı 5'in cevabını? Arkadaşlar bilenler yorumlara yazsın.
5 artı 5'in cevabını yorumlara yazın. Bilen herkese kalp atacağım.
Bu neymiş böyle ya? Baldi'nin kafası armut kafası değil miydi? Artık armuttan bir kafası yok. Ampul kafası da yok.
Sakin olsun herkes ya. Bu gerçekten Baldi öğretmen. Sadece fakir amcamın kafasıyla yer değiştirmiş.
Bakın çocuklar, beni çıldırtmayın, beni delirtmeyin. Vallahi hepinizi sopadan geçiririm, eşek sudan gelene kadar döverim, tamam mı? Çabuk birisi tahtaya çıksın, dediğim problemi çözsün. Yoksa çıldıracağım şimdi bak, hepinizin masasına ayağımla basacağım. Pislik pislik yapacağım böyle, ayağımla basacağım, her yere zıplayacağım ha. Bak adam olun lan.
Ana ben gene delirmeye başlıyorum ya. Ya bu öğretmen ne böyle? Ben bu öğretmenden ne çektim böyle ya? Sırama da ayaklarıyla bastı zaten, pis ayaklarıyla. Şimdi ben burayı ıslak mendille nasıl sileceğim ya? Ayça bir ıslak mendil ver bana ya. Bende de ıslak mendil yok ki. Hep ıslak mendillerimi sömürüyorsun zaten hayvan herif.
Dur bir saniye eline videoyu durdurdum arkadaşlar. Eğer abone olup like atmadıysanız bunları kesinlikle yapın. İnşallah abone olup videoyu beğenenlerin anne ve babası ölümsüz olur arkadaşlar. Eğer abone olup like attıysanız kralsınız. Yapmadıysanız da canınız sağ olsun.
La ben ne yapacağım o zaman ya? Ben kitap defter falan koymam. Öğle arasında da yemek yemem bu masada vallahi.
Çocuklar kesin lan kendi aranızda konuşmayı. Vallahi sopayı, şapaşilleyi vuracağım şimdi size ya bak. Elime girdi zaten sopa sizin yüzünüzden.
Bu hoca aynı benim gibi delirmiş vallahi ya. Ampul kafası gitmiş, şimdi de şaşı gözleri gelmiş. Ben de delireceğim şimdi, babama saldıracağım.
<laughs> Olaya bak ya, dersi kaynattık resmen. Hoca kendi kendine dersi kaynattı.
İyi olmuş dersin kaynaması ya, ben zaten sevmiyordum dersi. Okula da bir daha gelmeyeceğim, ben sanayiye gideceğim, sanayide çalışacağım vallahi ben. Oradaki ustalar beni dövsün eşek sudan gelene kadar, onlar daha zevkli.
Hocam nedir cevap? 5 artı 5'in cevabı nedir? Lütfen söyleyin.
Güzel soru Ayça kızım. 5 artı 5'in cevabını hemen sana söylüyorum. Cevap ampul. Ampul, tamam mı? Kafamı geri getirin. Ben ampul kafamı çok seviyordum. Geri getirin kafamı ne olur.
Bu hoca iyice kafayı tırlattı vallahi ya. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Minay gel gel bizim eve gidelim. Sana bir çay kahve ısmarlayayım.
Kız Barbie bir şey unutmuyor musun? Eve nasıl gireceğiz biz? Baksana devasa boyumuz. Biz bu kafayla ve boyla eve girmeyi bırak, itfaiye merkezine bile giremeyiz ya.
Ha vallahi ne yapacağız ya? Nasıl gireceğiz eve? Sadece benim boyum bile kapının iki katı. Nasıl gireceğiz?
Sen merak etme. Ben şimdi eve sokacağım bizi. İyi izle. Evet 3, 2, 1. Giriyorum eve. Allah! Şapaşilleyi vuracağım şimdi duvarlara. Lan giriyorum giriyorum. Beni takip et.
Ayça ne yapıyorsun manyak? Bütün evi devirdin, yıktın bütün evi, ne yapıyorsun?
İyi de eve başka nasıl girecektik ki işte.
Bütün ev darma duman oldu senin yüzünden ya. İçeceğimiz bir çaydı, onu da burnumuzdan getirdin Ayça. Ne Ayça'sı kızım, Miray benim adım. Hayvan gibi burnum olduğu için unuttun mu yoksa? Ya boş ver çayı falan. Gel ikimiz de deve dönüşmüşken dövüşelim biraz. Bakalım kim kazanıyor.
İyi fikir. Hadi gel dövüşelim. Vallahi ben bu armut kafayla süper kahramanlık falan yapamam. Doktor bey, doktor bey. Ne olur neredesiniz?
Doktor bey odasında, çağırmamı ister misiniz?
Çağırın lütfen, çağırın. Ben bu ampul kafayla yaşamak istemiyorum. Karizma diye bir şey kalmadı resmen hayatımda.
Geldim lan geldim. Ha, bu da ne böyle? Sen kimsin?
Ya doktor bey, zaten yeterince kötüyüm. Kafamı Baldi'nin kafasıyla değiştirdiler. Böyle ampul kafalı kaldım ben de.
Ya her şeye niye doktora koşuyorsunuz? Ben ne yapabilirim? Kafa ameliyatı mı? Kafa nakli mi yapayım? İmkansız bu.
Ay evet ya, çok komik duruyorsun ama bizim yapabileceğimiz bir şey yok valla.
Doktor bey, bokunuzu yiyeyim lütfen kafamı düzeltin ya ne olur. Ben böyle şehri falan koruyamam doktor bey.
Lan terbiyesiz, bana ne vuruyorsun? Git lan buradan, git hastaneden manyak herif. Allah Allah, çattık ya sabah sabah. Terbiyesize bak, bir de bana vuruyor. Benim yapabileceğim bir şey yok ki. Kafan ampulse git büyüyle düzeltsinler. Büyü yapanlar hep bana geliyor. Vallahi bıktım ya.
Kafam kafam kocaman ampul kafam var benim, ne yapacağım?